Merhaba arkadaşlar, bugün Brawl Stars'tan devam ediyoruz. İşte bu kutumuz gelmiş. Açıldı yirmi iki. Ee? Uy, hiper şans kostümü geldi. Ya Brock'um ben kostümü ne yapayım? Bu muydu şimdi? Wow. Çok güzel. Hiper şans kostümü tamam da Brock'a gerek yoktu be. Brock'a harbiden gerek yoktu. Ama hiper şans hiper şanstır aga. Efsaneviden daha değerli bana göre. Aga kostüm çok iyi duruyor ya. Üstteki elmaslar da oynuyor. O zaman arkadaşlar canınız da sıkılmasın. Ben bugün Clash Royale videosu da çekmeyi düşünüyorum. Ya da um, Legacy çekeceğim. Gelin bir hesaplaşma girelim. Rico ile hem de. Hem diyor girmesek daha iyi olur ya. Ee, ne girelim? Knockout olur. Hadi bakalım. Bugün üç dersimiz vardı arkadaşlar. O yüzden erken çıktık. Saati de görüyorsunuz. Ee, dokuzda çıktı. iki saat önce eve mi geldim? Onu soruyorum. Ya bir saat önce eve falan geldim işte. Boş ver arkadaşlar. Ya. Gel hadi. Hadi abisi. Oğlum yiyorsa gelin lan, korkmayın. Hop şöyle can. Yap be arkadaş. üç ve bir atıyorum ya. Bir de dislike. Aynen kanka. Aynen. Hop be kanka, kaçmasana. Gene bir ve üçe kalacağım. Hı.
Hayır ya. Ama bir de dislike mi yiyor? Yok be, çok iyi oynuyor sanki. Ukala Mortis. Yaratıcı bir adı varmış. Aa, ne yapıyorsun ya? Aynen kanka. Aynen bir ve üç anca. bir ve üç ya. bir ve bire gelmiyor ki adam gibi. Canım yüz. Geliyor anca ya. Yiyorsa gelsin bire bire yok yani. Ya iki ki en az iki kişi geliyorlar ya. Zaten menzilim yetmiyor. Bir de dislike atıyor ya. Ama tam oynanır mı lan? Lan kanka çok güzel ulti. Mükemmel oynuyor takım. Süpermenleri ben ne yapayım aga ya. Evet de gitti. Ha Mina, Mina da gitmiş. Yani ne Mina? Aynen Mina'ydı galiba. Yok lan Zigi Zigi. Oğlum bunlar gizemli miydi? Kanka kafasız tip neden? Neden efsanevi kostüm? Lan kazık yedirtmek için mi bana böyle yapıldı? Ha vampir bir epik. Kanka bana harbiden kazık sokuldu ya. Beş tane destansı kostüm. Efsanevi bir tane, o da beleş. Hiper şarj, gizemli bir. O da büyücü Zigi yani. Zigi'nin diğer kostümlerini de alamayacağım.
Kanka bu kostüm neden mesela gizemli? Bu kostüm de neden mesela gizemli? Söyleyeyim mi bak. Mesela e, yeni karakter geldi. E, şey bak. Şöyle örnek vereyim arkadaşlar. Kenji, tamam mı? Hiç güzel kostümü yok da aga, tamam mı? Ama meyve samurai Kenji vardı. Adamlar ya güzel kostümü yok da Kenji'nin yani. O yüzden adamlar direkt gizemli yapmışlar. Kullansınlar diye. Çekerim ben belli şey. iki yüz elmas neden vereyim ki yani? Ama ya hiper şarj kostümünü ben ne yapayım ya? Efsane ya, porselen Surge istiyorum ya da gizemli. Onlar da gelmedi ya. Ama hiper şarjdan değerli ya. Bir daha alınmıyor ya. Sadece bu kutulardan yeni. Baksana. Ben ne yaparım şimdi? Yani? Yanımdaki adamlara bak ya. Adamın üç bin canı var kanka. Yok be kanka. Kolay. Oo, vuruşlara bak be. Yok be, o itim de başa gitti. Ho, adama bak be. Mükemmel mükemmel. Yok be kanka, baksana ya. Adam oto sıkıyor ya. Baksana aga ya. Aynen kanka, daha şimdi gel oyuna. Geberdik zaten. Aynen kanka. Oho. Adama bak be. Yok be kanka, adam oto sıkıyor ya. Onu da yapamıyor.
Aynen kanka, mükemmel oynuyor. Mükemmel oynuyor. Mükemmel oynuyor ya. Ya bu adam kaç kupa? Bir bak. Oo. Kanka bu adam hiç kill bile alamadı. Bir bakacağım. Bakacağım. Yani adam zaten bir level. dokuz bin kupa. Edgar avatarlı. <laughs> Ne oldu anne? Arkadaşlar e, acil işim çıktığı için kapatmak zorunda kalıyorum. Özür dilerim. Video on dakikaydı. Hadi iyi günler.